Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zaman sonra telefondan video çekiyorum. Bunun nedeni ise çiçeklerimin videosunu çekmek istemem arkadaşlar. Bugün çiçeklerimi göstereceğim size arkadaşlar. Ee, yaklaşık bir ay önce göstermiştim en son. Ee, nasıl değişiklikler olmuş balkonda onu göstereceğim size arkadaşlar. En başta buradan rozet çiçeğimle başlayalım. Çok güzel, tatlım benim. Koyu pembe rozet çiçeği arkadaşlar. Burada koyu pembe, pardon koyu pembe kauçuk diyecektim. Kauçuk ağacım var arkadaşlar. Şu şekilde kocaman, maşallah. Kocaman oldu arkadaşlar. Kauçuğum. Burada horoz ibiğim var. Ama bu nedense böyle solup solup gidiyor. Anlamıyorum da. Burada defne var arkadaşlar. Bunu budamıştım. Geri büyüdü maşallah. Burada rozet çiçeği var arkadaşlar yine. Pembe çiçek açan. Burada Melisa çeliğimiz vardı. Öldü maalesef. Burada ee, Japon gülü var. Burada ee, yaşıyor. İnşallah yaşatırım arkadaşlar. Burada biber var. Ve dut var arkadaşlar. Yeniden meyve vermeye başladı. Ve artı olarak yaprak vermeye başladı. Niçin böyle oluyor ya? Ne, pardon. Neden böyle? Yani hava sıcak ya arkadaşlar. Büyük ihtimalle o yüzden böyle bir şey oldu. Ne dediğimin farkında de- Konuşamıyorum ya. Ne dediğimin farkında değilim. Heh. Burada gazanya vardı. Galiba ölüyor. Maydanoz var dibinde. Servi. Tohumdan ektiğim. Petunia arkadaşlar. Kasım ayı geldi ve hala çiçekli maşallah. Bir tane fotoğraf çekeyim. Şöyle bir tanecik fotoğrafını çektim. Şöyle aşağılara doğru gidiyor. Maşallah canım çiçeğime. Burada sardunyayla ne adı neydi ya? Hmm, yaprağı güzel var. Hanımeli arkadaşlar. Şurada yaprağı güzel vardı. Bu da ölüyor maalesef. İnşallah yaşar. Söğüt. Çilek arkadaşlar. Çileğin hali harap. İnşallah yaşarlar arkadaşlar. Dibinden de bir tane orkide ağacı çıkmış ya. Orkide çiçeği.
Hmm, şurada kavak var arkadaşlar. Şu an balkon birazcık karışık olduğu için şey yapamıyorum. Burada o hmm, orkide ağacı var. Rozet çiçeği arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor güneşte. Rozet çiçeği, bir tane de böcek gelmiş üstüne. Dibinde gazanyalar var. Yine rozet çiçeği pembe. Ee, orkide ağacı, bir tane ot, dut çelikleri, biberler. Şurada hanımeli çelikleri var. Ee, çiçek, reyhan arkadaşlar. Burada da bir tane reyhanımız var. Bunu bugün bağladım. Biber ve maydanoz. Rozet çiçeği çıkmış dibinden, kavak arkadaşlar ve yeniden yeşermeye başlayan bir kavak arkadaşlar bu. Artık havaya nasıl aldandıysa veya geçen gün susuz bırakmışım bunları. Okula gidip geldiğim için arkadaşlar sulayamıyorum fazla. Bakamıyorum. Susuz bırakmışım. O zaman galiba kurudu, yapraklarını döktü. O yüzden çıkarttı bence. Veya havaya aldandı. Bahar sandı, o yüzden. Rozet çiçeği arkadaşlar. Yine bir tane pembe rozet çiçeği, kavak, söğüt, kavak. Burada kavak çelikleri var. Nar, rozet çiçekleri çıkmış dibinden. Palmiye var burada bir tane. Şurada aslan ağızları var. Ve bir tane koca bir söğüdüm var. Yapraksız bir söğüdüm. <laughs> Zeytin. Yine bir zeytin. Şurada bir tane karanfilim var. Gözüktü mü ki? Ben görmedim. Kamerada görmedim ben. Ee, aşkın gözyaşları var. Şurada karanfil. Karanfil arkadaşlar, şu karışık gözüküyor şu kısım. Bayağı bir karışık gözüküyor. Ama bir şeyi kopartmaya kalksam hepsi bir canlı yani. Kopartamayacağım için böyle kaldı arkadaşlar. Kapkarışık kaldı. Yerim de az olduğu için böyle karışık gözüküyor. Ne yapayım? Ee, şimdi şunun adını unuttum. Bunun adı neydi ya arkadaşlar? Vallahi unuttum ya. Neydi ya? Bir şeydi de adı. Neyse. Şu boş bir saksı. Boş.
Dut arkadaşlar, Avustralya kara dutu ve üstünde tepesinde bir tane meyvesi, bir tane demeyeyim de üç tane meyveciği var. Gözükmüyor ki. Şuradan göstereyim size arkadaşlar. Limon. Limonum ve meyvesi. Gidelim. Normalde burada mazılar olurdu ama artık mazılarım yok. Ee, şöyle eğileyim. Bu şey zambak, akşam sefaları arkadaşlar. Yalnız biraz bitlenmişler. Bunlara şey vermem lazım. İlaç sıkmam lazım. Şurada ayçiçeği arkadaşlar. Bu da ayçiçeği ekmiştim. Çıkmış, büyümüş. İnşallah yaşar arkadaşlar. Soğan çıkmış bir de önceden. Gül ve yeşerişte, yeşermekte arkadaşlar. Yeşerişte dediğime bakmayın. Ben bazen öyle derim. Bu da aloe vera. Bitti. Arkadaşlar bu kadardı. Daha fazla balkonda bir bitkim yok. <laughs> Hani olsun istediğim bitkiler var. Ama şu an yok onlardan. Bunun bir dahaki videom bir, bir beş on Aralık civarında olur arkadaşlar. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz. Bay bay.